Herkese merhabalar. Günün mesajını almak için karşınızdayım. Bakalım sistem bize günle ilgili ne diyor? Aziz kartı ve paylaşma geldi. Aziz kartı sistemin bütün matematiğinin dünya formunda nasıl işlediğini anlatır bize. Sistem bir matematik üzerine döner ve bu matematik birlik ve biz enerjisi üzerinedir. Yani kaynak ve kaynaktan yaratılanlar arasındaki o ilişkinin, o bağın, bağlantının matematiği üzerine döner. Bunun dünyadaki tezahürü deyince Aziz kartı bize der ki, kendin de dahil olmak üzere herkesle ve her nokta ile kurduğun o bağ bağlantıdaki ilişki tanımına bir bak. Ve buradaki tanımda sana göre tanımladığın bir ilişkiyle bir başkasının tanımına göre olan ilişkiyi bir araya, birlik noktasına getirebiliyor musun? Yani ilişkilerde benim dediğim, benim söylediğim, benim hakikatim, benim beklediğim, benim ihtiyacım ya da senin dediğin, senin ihtiyacın, senin ilişki beklentin, senin sınırların dediğiniz bir yerde misiniz? Çünkü ilişki bir, her bir e, iradenin kendi olduğu noktayı olduğu haliyle kabul ettiği, önce kendini sonra bağ bağlantı kurduğu karşısındaki noktayı kabul ettiği ve ortada o yeni ilişkinin alanı dediğimiz, biz dediğimiz yerde yeni bir ortak iradede buluşma anlamına gelir sağlıklı ilişki. Bu da paylaşılarak olur. Sevginizi, şefkatinizi, vaktinizi, maddi manevi e, varlığınızı hmm, ve var olma halinizi samimiyetle paylaştığınız ve sizinle de paylaşılan, dolayısıyla da o biz alanı dediğimiz ortak iradeden de ilişki namına payınızı düşeni sağlıklı alıp almadığınıza dair bir sorusu var sistemin. Diyor ki, benim kaynakta hem o kaynağın bütünü biz dediğimiz o alan, hem o kaynaktan yaratılmış olan her bir noktanıza nasıl hakikatindeki payınızı veriyorsam, siz de öncelikle kendi payınızı, sonra da sistemin size verdiğinden hal enerjisine döndürüp diğer noktalara veriyor musunuz?